Bir araya geldi. Büyük bir miting gerçekleşti İstanbul'da. Ve İstanbul'dan bütün Türkiye'ye, bütün dünyaya bir mesaj verildi bir kez daha. Kürt sorununun barışçıl ve demokratik yöntemlerle çözülmesi, Sayın Öcalan üzerindeki tecridin kalkması, İmralı tecridinin ortadan kalkması mesajı. Ve biz burada Çınar'dan, Kürdistan'ın bağrından bir kez daha bütün Türkiye ve dünyaya diyoruz ki tecrit ağır bir insanlık suçudur. Tecrit derhal kalkmalıdır ve Sayın Öcalan'ın özgürlüğüne derhal kavuşması gerekir. Ve yine buraya gelirken cezaevindeki değerli arkadaşlarımızın selamlarını getirdim size. Büyükşehir Belediye Eş Başkanlığı'nı büyük bir onurla taşıyan ve şimdi aynı zamanda Ankara Büyükşehir Belediye Eş Başkanımız sevgili Gülten Kışanak'ın, Selçuk Mızraklı'nın selamlarını getirdim. Haksız ve hukuksuz bir şekilde bizleri siyaseten alt edemeyen AKP iktidarı kurduğu Kobani Kumpas davasından tutuklu bulunan şu anki eş başkanlarımız, şu an tutuklu bulunan önceki dönem eş başkanlarımız sevgili Figen Yüksekdağ'ın ve Selahattin Demirtaş'ın selam ve sevgilerini getirdim size. Ve bütün bu haksızlıkların, bütün bu hukuksuzlukların bitmesi için aynı zamanda biraz önce bahsini ettiğim mitingimizin amacının bir bakıma devamı olan ve güçlendiren adalet nöbeti, adalet nöbetçisi analarımızın selam ve sevgilerini getirdim. Buradan Amed'deki analarımıza da selam ve sevgilerimizi sunuyorum. Serzevan Kalesi, Çemireş Kayası, Güzel Şeyh Kasrı, Karasu Çayı, Karacadağ'ıyla, tarihiyle, kültürüyle, coğrafyasıyla bir başka güzel Kürdistan'ın bağrı sevgili Çınar halkı, sevgili Çınar halkının yurttaşları.
Bizler seçimlere sayılı günler kala yoğun bir seçim kampanyası içindeyiz. Bu seçim kampanyasında Kürdistan'da belediyelerimize kayyum atayan anlayışa ve zihniyete karşı büyük bir yanıt olacağız 31 Mart seçimlerinde. Öyle bir yanıt olacağız ki bizlere belediyeleri yasaklayanlar, belediyelerin etraflarını cezaevleri gibi beton bloklarla çevreleyenler şunu çok iyi bilecek ki Kürt halkı buradadır. Kürt halkının iradesini Kürdistan'dan hiç kimse söküp atamaz. Başta Kürt halkı olmak üzere Türkiye'deki bütün halklara ve inançlara dayatılan tekçi sistem, ırkçı sisteme karşı bizler halkların eşitliğini ve kardeşliğini dün savunduğumuz gibi bugün de savunmaya devam edeceğiz. Ve biz seçim çalışmalarımızı Türkiye'de de Kürdistan'da da bu perspektifle, bu bakış açısıyla hep beraber buradan yürüteceğiz değerli arkadaşlar. Buradan Çınar'dan bütün Türkiye ve Kürdistan barışın kardeşliğini, Kürt halkının eşitlik mücadelesini, Kürt halkının kimlik mücadelesini binlerce kez bizler buradan hep beraber bu mücadelede boyun eğmeden, bu mücadelede yılmadan, baskılara boyun eğmeden, dimdik ayakta kalarak hep birlikte yürüteceğimizin burada bir kez daha örneğini görüyoruz ve alkış ve zılgıtlarımız tüm değerli halklarımız için olsun. Değerli halklarımız, işsizlik, göç, bütün Kürdistan'ın ve Türkiye'nin kaderi ne yazık ki. Gençlerimiz burada iş bulamadığı için mecburen ya başka kentlere göç etmek zorunda kalıyor ya da gençlerimiz yurt dışına gitmek zorunda kalıyor. Bizleri açlığa, yoksulluğa, işsizliğe mahkum eden, çocuklarımıza kırdığımız günden bu iktidar yer bir cevap olacak, sağlanacağı bir düzeni hep beraber kuracağız. Gençlerimiz göç etmeyecek, gençlerimiz doğduğu yerde büyüyecek, doğduğu yerde karnı doyacak. Bunun teminatı bizler olacağız değerli arkadaşlar.
Evet, Çınar başta olmak üzere Amed'in birçok bölgesinde geçim kaynağının tarımcılık ve hayvancılık olduğunu biliyoruz. Ne yazık ki buraya doğru düzgün fabrikalar kurmadılar. Çünkü bizi gerçek yurttaş saymıyorlar. Bizi Türkiye yurttaşı saymıyorlar. Saymadıkları için bizlere buralarda iş alanları ve istihdam alanları da yaratılmıyor. Ve buradaki çiftçi kardeşlerim, hayvancılık yapan kardeşlerim en fazla DEDAŞ'ın zulmüne maruz kaldılar. Bizler DEDAŞ'a karşı parlamentoda mücadele ettik, alanlarda da sokaklarda da mücadele ettik. Ayrımcılığın bu kadar belirgin olduğu, ayrımcılığın elektrik kesintileriyle bile sağlan yapıldığı bir yerde bizler bu iktidara buradan ancak bir kınama, ancak bir yuh çekebiliriz. Değerli arkadaşlar, bizlerin belediyecilik anlayışı ortadadır. DEM Parti belediyeleri halkla birlikte yönetir. DEM Parti bütün belediye meclisleri toplantısını halka açık yapacak ve halkla birlikte yönetecek. Her mahallede mutlaka ve mutlaka mahalle meclislerimiz kurulacak. Mahalle meclislerimiz yerellerdeki sorunları tespit edecek ve belediyelerde hep beraber çözüm üretmenin yollarını arayacağız. Bizler belediyelerimizde çok dilliliği esas alıyoruz. Kürdistan'da özellikle Türkçenin yanı sıra Kürtçe hizmetin sağlanmasını ve varsa o ilçemizde, o belediyemizde başka dil, başka dille de hizmet sağlanması için bizler çalışmalarımızı programımız gereği, paradigmamız gereği yapacağız. Bunu geçmiş dönemdeki belediyecilik anlayışlarımızla zaten bütün Kürt halkı, Türkiye halkları görmüştür. Bizlere dilimizi yasaklayanlara, Kürtçe tabelaları bizlere çok görenlere, Kürtçe sokak isimlerini bizlere çok görenlere, bizler 31 Mart seçimlerinde hadi oradan diyeceğiz, hadi oradan diyeceğiz ve onları saraya göndereceğiz. Sevgili kadınlar, sevgili kız kardeşlerim, DEM Parti'nin önceki parti isimlerimiz biliyorsunuz sıklıkla değişiyor. Çünkü sürekli bizim hakkımızda kapatma davaları açıyorlar. Ve en son şimdi DEM Parti olarak yolumuza devam ederken, geçmiş belediyecilik anlayışımızda yaptığımız en önemli icraatlar kadın temsiliyetinin sağlanmasıdır. Eş başkanlık ve eşit temsiliyeti sadece yerel yönetimde değil, her yönetim kadememizde birinci ve esas kuralımız haline getirdik, ilkemiz haline getirdik. Kayyumların atandığı yerlerde ilk saldırıya uğrayanlar eş başkanlık ve eşit temsiliyet anlayışımız oldu. Biz kadınlar belediyeleri kazandığımız her yerde, geçmiş dönemde olduğu gibi bugün de 31 Mart'tan hemen sonra kadınlarla ilgili bütün kurumlarımızı yeniden tek tek açacağız. Kadın danışma merkezlerimizi, kadın daire müdürlüğümüzü yeniden kuracağız. Kadınlara yönelik hizmet, meslek edindirme kursları, ürettiklerini satabilecekleri alanlar yaratmak gibi kadınlar için istihdam alanlarını hep beraber yaratacağız. Ve aynı zamanda kadın meclisi örgütlenmesini mahalle mahalle, ilçe ilçe, Kürdistan'ın ve Türkiye'nin dört bir yanında daha da güçlü bir hale getireceğiz. Çünkü bizler Sevelerin, Sakinelerin, Pakizelerin yol arkadaşlarıyız. Bizler Jin, Jiyan, Azadi şiarını rehber edinmiş kadın hareketiyiz. Değerli Çınar halkı, biliyorum ki bizlerin aileleri çok geniş. Eş, dost, akrabamız her yerde vardır. Sadece Amed'de değil, Amed'in dışında Türkiye'nin dört bir yanına yayılmış akrabalarımız vardır. Ne yazık ki 40 yıldır Türk halkı üzerinde devam ettirilen çöktürme planı, burada insanları göçe zorlama, 90'lı yıllarda burada yakılan köyler ve insanların zorla göç ettirildiğini çok iyi biliyoruz. Buradan göç eden kardeşlerimizin gittikleri yerlerde yine çeşitli mahalleler kurduklarını da biliyoruz. Bunları neden söyledim? Şunun için özellikle altını çiziyorum. Bakın AKP iktidarı Çınarlı'nın sorumluluğu sadece Çınar Belediyesi'ni kazanmak değil. AKP'nin birçok yere oy kaydırdığını biliyoruz. Asker kaydırdığını, polis kaydırdığını biliyoruz seçmen olarak. Ve bu sahtekarlığa karşı bizler Çınar halkı olarak da hep beraber şöyle bir çalışmayı yapmak durumundayız değerli arkadaşlar.
Onların hileleriyle baş etmenin yöntemlerinden biri bizim dışarıda bulunan eş, dost, akrabamızın gelip nerede oyu varsa orada oyunu kullanmasını sağlamalıyız. O yüzden bu akşamdan itibaren şuna inanıyorum. Herkes eline telefonu alacak. Nerede bir akrabası, nerede bir arkadaşı, dostu, eşi, dostu, akrabası varsa arayacak ve diyecek ki neredeyseniz gidin oradaki DEM Parti ilçe ya da il yönetimine başvurun ve isimlerinizi yazdırın. Seçmenlerimizi Türkiye'nin dört bir yanından Kürdistan'a taşımak gibi bir görev ve sorumluluğumuz var. AKP'nin oyunlarını bozmak için bunu yapacağız değerli arkadaşlar. AKP'nin hileleriyle, seçim oyunlarıyla, kayyımcı zihniyetiyle her türlü yolsuzluğu ve yöntemsizliği, hukuksuzluğu, hırsızlığı deneyerek bizi yöneteceğini zannediyorsa yanılıyor. Buna en büyük cevabı siz Çınar halkı olarak veriyor musunuz? Değerli Çınar halkı, bizler umudun yolcularıyız. DEM Parti bu ülkede barışın, kardeşliğin, adaletin, özgürlüğün, demokrasinin, demokratik cumhuriyetin teminatıdır. DEM Parti doğa ve insan hakları savunucularının mücadele alanıdır. DEM Parti kadınların özgürlük ve eşitlik mücadelesinin en önemli adresidir. DEM Parti gençlerin umudunun, örgütlülüğünün en önemli adresidir. Bizler demokratik, ekolojik, kadın özgürlükçü belediyecilik anlayışımızla kendimizi de, kentimizi de, mücadelemizi de inşa ederek, büyüterek yola devam edeceğiz. Buradan da hep beraber şu sözü birbirimize verelim. Çınar'da geçen dönem aldığımız oyları daha da üzerine çıkarak Çınar Belediyesi'ni kazanacak mıyız değerli arkadaşlar? Evet, Çınar Belediyesi'ni, Amed'in belediyelerini tek tek kazanacağız ve bütün dosta da düşmana da belediyecilik nasıl yapılır onu hep beraber göstereceğiz. Bunu biz bu bir aylık süre zarfında değerli arkadaşlar gece gündüz yatmadan, uyumadan, dinlenmeden çalışacağız. Bunu katledilen halkımız için yapacağız.
Bunu Taybet Analar için yapacağız. Bunu Vedat Aydınlar için yapacağız. Bunu AP Musa için yapacağız. Bunu halklarımız için yapacağız. Bunu Rojava'da katledilen soydaşlarımız için yapacağız. Bunun için değerli arkadaşlar, mücadelemiz şimdiden mübarek olsun. Zaferimiz şimdiden mübarek olsun. Yolumuz açık olsun. Serkeftin, serkeftin, serkeftin.
Riya we jî vekirî be, ser sera ser çava hatin. Bi xêr. Ji niha ve ji bo serkeftiniya şaredariyê em carek din we pîroz dikin. Oho, hîn me bernama xwe neqediyaye. Wê vekirina bîroya ser hilbijartinê çêbe. Em bi hev re bigirin govendê û vê govendê jî hûn hemû geş bikin. Dê bi hev re govendê geş bikin hevalno. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Dema we xweş. Her bijî. Hey. Dê govendê geş bikin hevalno dê. Govendê xweş bikin hevalno.